Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Gel. Arkadaşlar, ikisiyle birlikte çıkayım dedim dışarıya. Birini işte ipin bir ucunu mambaya, bir ucunu, bak öyle yapma, öyle yapma, dur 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 kızım, dur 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 dur, öyle yapma. İşte zincirle gezdirmedik ya, bilmiyor. Karong biliyor mesela zincirde nasıl gezdirdiğini. Heh. Arkadaşlar var ya, kızak yapayım. Kızak yapayım. Beni uçururlar. Harbi söylüyorum, uçururlar. İkisini var ya, yuvarlanıyordum. İnanın. Dur. Lan dur. Yuvarlanıyordum. Gel buraya gel. Şimdi o taraftan, yine bu taraftan çıkalım dedik. Gel. Uf, mamba var ya mamba. Gel buraya gel. Uf, kobraya bakın arkadaşlar. Lan dur. Lan dur. Dur. Vallahi tutamıyorum. Böyle bir şey yok. Böyle bir dişi yok. Yani lafın gelişi arkadaşlar. Kesinlikle ben şey değilim. İşte ben işte krallar, bulunmaz Hint kumaşı gibi davranan arkadaşlarla kesinlikle beni karıştırmayın. Yani öyle ben arada diyorum ama herkesin canı kendine güzel. Ülkede o kadar muhteşem. Gel buraya. Canlar var. Bazıları diyor işte Türkiye'de eşi benzeri yok falan filan, abartıyorlar yani. Gerek yok. Bizi sizler övün. Bu bizi beni, onları daha çok mutlu eder. Yani ben bizi övmeyi sevmem. Tüylerin de güzel oldu ha mamba, dur bakayım azıcık şöyle. Kobra orada arkadaşlar. Dur azıcık. Kobra lan buraya gel lan. Arkadaşlar keçileri buraya alıştıracağım, merak etmeyin. Hey yavrum benim be. Keçileri buraya bir alıştırayım. Kobra. Kobra koşuyor. Çok felaket. Bayağıdır çıkmıyoruz ya arkadaşlar. Hastayım. Ama hala iyileşemedim. Kobra. Dur. Dur. Kobra koşuyor. Nereye gitti lan?
İpe geçtik bu arada. Kobra nereye gittin sen ya? Gel oğlum. Heh, şöyle koşun ya. Valla ben de mutlu oluyorum ama arkadaşlar gücüm yok, gücüm. Yani ben hastalandım bir aydır, 2 haftadır, 3 haftadır şey yapamıyorum. Şimdi yukarı çıkacağız. Bakın kobranın koşuşa bakın. Dur, dur, Allah'ını seversen dur. Dur kızım dur. Kobra gitti. Dur. Vay arkadaş be. Mambaya bakın, mambaya. Gel. Gel oğlum. Gel paşam gel. Aslanım benim be. Aslanım benim be. Gel. Kobra koşunca kaçıyor zaten köpekler arkadaşlar. Kaçan köpeği kovalamıyor. Aslanım benim be. Aslanım benim, yavaş geç tellerden, yavaş. King is back. Gel. Hadi yukarıya. Mambayı şu anda salsam tamam, bitti. Bak illa arkadan geçecek. İp çok güzel oldu arkadaşlar. Mamba da böyle daha çok spor yapıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Köpekler saldırıyor şimdi. Pısırık bir köpek olmuş olsa sonuçta köpek bu yani. Pısırık bir köpek olmuş olsa onlar bizimkileri altına alacak. Bakın. Aha. İşte Akbaş arkadaşlar. Akbaş çok sert. Agresif. Kobra gidiyor. Akbaş çok agresif, sert. Kobra! Yavaş dur. Bakın Akbaş saldırıyor. Gel oğlum. Sen tek başına bir ordusun. <laughs> Kobra. Şu anda 10x'teyiz arkadaşlar. Çok uzakta değiller. Ama Akbaş çok cesaretli maşallah. Ya o Akbaş'la burada gezdirirken bir olay yaşayacağız gibi geliyor. Yani Mamba'yı salsam kesin yaşarız. Evet, size Kobra'yı gösteriyorum bol bol arkadaşlar. Kobra hayranları, kobra fanatikleri. Bu videoda kobra cümbüşüne uğradınız yani. Gel. Gel.
Oğlum sen bilerek mi yapıyorsun, benim bu tarafımdan geçiyorsun ya? La şu taraftan yürü. He? Gel oğlum gel. Ya biz Kobra'ya sakin sakin diyoruz. İnşallah şöyle 2 yaşına 3 yaşına gelince öyle kaçan köpekleri sonuna kadar kovalamaz yani. Kobra bayağıdır yani ikisi de bayağıdır çıkmıyor ya arkadaşlar. Kondisyonları biraz zayıf. Sürekli gezmiyorlar. Daha kondisyon yok bunlarda. Kondisyon olsa var ya, Mamba falan hiç durmaz. Mamba zaten şu anda salsam kesinlikle gider bir temasa ya. Kesinlikle yani. Temas bağımlısı derler ya. Temas bağımlısı. Yani illa koşar gider, bir böyle yoklar köpeği. Köpek baktı kaçıyor. Kendinden güçsüz, tamam. İşi çok zor. Mamba direkt çöküyor. Bu ip çok güzel oldu ama. Şöyle <laughs> şöyle tutayım. Bu ip çok güzel oldu arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar ben iyileşemedim. Benim kondisyon da yok. Yani gerçekten yok. Şey yapamıyorum, dayanamıyorum ya. Kondisyon yok, bende de yok. Dayanamıyorum. Dur. Dur oraya ben oturayım bir yerlere. Tuvaletini yapma da oturalım. Azıcık oturalım dur. Dur, terliyorum arkadaşlar. Yani tekrardan hasta olma pahasına da yine dedim bunları bir gezdireyim ben bugün. Hava güzel. Mambayı böyle çıkardık mecbur. Ya şey yapabilirim. Kobrayı bağlayıp mambayı tek şekilde çıkartabilirim. Mamba tek başına çıkarsa bu kadar tehlikeli olmaz diye düşünüyorum. Tek. Yani karong da yok ya şu anda. Karong olduğu zaman mambayı tutamıyorum ben. Mamba karong olduğu zaman mambayı tutamıyorum arkadaşlar. Yani şimdi mesela şu anda yine iyiler. Ya Akbaş, sen de çok agresifsin be paşam be. Vallahi burun çekiyoruz. Kusura bakmayın. Öksürüyoruz, tıskırıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Arkadaşlar. Kobra Paşa. Kondisyon yok değil mi? Hemen yoruluyorsun. İşte arkadaşlar ben şu çiftliği... Ey maşallah benim kızıma be.
Şey yapayım. Şu çiftliği bir yeri değiştirsek şöyle. Ne bileyim Antalya'nın dağlarına, Muğla'nın ovalar şeylerine, ormanlarına. Ondan sonra Balıkesir'in Kaz Dağları'na. Ah şöyle bir gidebilsek. Buradan da başka köpek çıktı bak şimdi. O pitbull. Pitbull çıktı oradan da. Vallahi pitbull mitbull. Arkadaşlar yeter ki biraz zayıf olsun. Alta düşsün. Kurtaramıyorum yani. Yeter ki alta düşsün. Mamba kaldırmıyor. Ama böyle dikilen cesaretli köpeklere öyle hemen lambur lumbur girmiyor. İnşallah da girmez yani. Evet, videoyu burada sonlandırayım. Part 2 şeklinde devam ederiz. Allah'a emanetsiniz. Arkadaşlar kusura bakmayın yani çok video çekemiyorum. O yüzden böyle çıktığım zaman en azından part 1 part 2 şeklinde çekmeye çalışıyorum. Hastayım. Hala toparlanamadım. Abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. 7000 aboneyi geçtik arkadaşlar. 7000'i geçtik ya. 10.000'e doğru gidiyoruz. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Hazır bunlar durulmuş. İkinci partta mambayı salarım. <laughs> Kobra ile devam ederiz. Şimdi ikisini salarsam şu mambanın bakışlara bakın. Psikopat. Tehlikeli ya. Beni bitirdin be mamba be. Korkuyla dolaşıyoruz ya. Hangi köpeğe zarar verdi, hangini tutacak diye. Bak şimdi oradan köpek salıyor ya arkadaşlar. Şuradan ormanın içinden bir yerden köpek salıyor. Bak kobra gitmiyor, ne kadar güzel değil mi? Mambayı salayım. Bak direkt ya, direkt gidip temas direkt. Neyse tamam, ikinci parttan devam ederiz. Görüşmek üzere.